Merhaba arkadaşlar, bugün Transformers etkinliğinde çekiliş yapacağım. Biletlerimi aldım. Videoyu çektim ama ses kaydını sonradan yapıyorum. AVM'deydim o sıra, çok ses vardı. O yüzden sadece kayıt alabildim. Çekilişimizi yapıyoruz. Megatron parçası çıkıyor. Diğer biletimize geçiyoruz. Onda da Belerick'in kostümü çıkıyor. Belerick'in kostümü güzel. Bende yoktu. İyi oldu. Belki oynarım. Çıktığı için. Belerick güzel bir şampiyon.
Küçük bir palamuttan büyür.
Tilt ediyor bayağı insanları. Diğer biletimize geçiyoruz. Bunda da yine Megatron parçası çıkıyor. Yanımda o sıra Prem var. Prem'le konuşuyorum. O yüzden hızlı hızlı basmıyorum. Bende olan bir emoji çıktı. Tekrar biletimize basıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Minotaur'un kostümü çıktı. Hem de elit kostümü.
Minotaur. Yarım kalan işlere gidiyor.
İyi. Ben Minotaur'un zaten parçayla kostümünü alacaktım. Buradan çıkması iyi oldu. Başka bir şey alırım artık parçayla. Şimdi elmaslarımı harcayacağım. Elması harcayınca da bilet veriyordu. Yine bende olan bir emoji çıktı. Sonra elmas harcadığım için biletimi almaya gidiyorum. Biraz arıyorum. <laughs> Bulamıyorum ilk başta. Heyecan yapıyorum. Sonra orada ufak bir, ufak bir hesaplama yapıyorum. Ne kadar elmas harcamam gerekiyor? Eğer emoji mi alsam, başka bir şey mi yapsam diye. Sonra Prem de diyor onları alma, yükleme yapalım. Bir kere daha çevirirsin diyor. Tamam diyorum o sırada. Çıkıyorum oradan. Tekrar biletlerimi harcıyorum. Orada biraz tartışıyoruz emin misin falan diye. <laughs> Yine Megatron parçası çıkıyor. Bir tane parçası kaldı Megatron'un. Emoji çıkıyor. Yine bende olan bir emoji. Sonra yükleme yapmaya gidiyorum.
Öyle bunlar bunlar bunlar. Geçelim. <laughs> Ne çeviriyoruz? Ne çıkıyor?
Gezegenler arasında benim için yaratılmış denge var.
Yve'nin kostümü çıkıyor. Da güzel oldu. Yve de oynarım. Büyücü şampiyonlarını seviyorum. Sonra yine biletimizi almaya gidiyoruz. Nadir parça çıkıyor. Yine çeviriyoruz. Estes'in epik kostümü çıkıyor. Bayağı iyi yani benim için. Bayağı hoşuma gitti bu kostümü. Çok seviyorum zaten.
Bir ejder terbiyecisinin zarif olamayacağını söyleyen de kim?
Destek kahramanları da sevdiğim için bayağı işime gelir bu. Gelecek zaten, aldım. <laughs> Sonra ses ekleyince konuşamıyorum, onu fark ettim. Sonra Megatron parçasını alabilir miyim diye şu parçaları satmaya çalışıyorum. Bende bir tane Transformers parçası vardı. Hatta orada biraz onu satmakla uğraşıyorum. Biraz heyecan yaptığım için satma yerini bulamıyordum. Onu satınca da yine eksik parça kalıyordu. Öyle alamıyorum. Bir dahaki çekilişte inşallah Granger'ın Megatron kostümünü alacağım. Öyle bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.